Ali'nin dükkanında Bakırköy'deyken Ali'nin beyin sesiyle vermiş olduğu bir mesaj vardı. Ee, şimdi bu Bakır şey İzmitlilerin hepsi e, işte Sofi olduklarından e, İzmit'teki kullardılar, e, işte Şal ailesi falan. E, bunlara bunlara isim taktılar. E, Şeyda diye. E, tamam mı? Bunların da hepsi Cihangir'deki e, işte bu işte Cihangir'in e, yaşayan halkına kendilerini eşitleyerek bunlarla yarışa başladılar daha sonra. Şimdi burada Özbeklere bakkal açıyorlar. Ee, daha sonra bakkal açtıktan sonra Özbeklere oynuyorlar. Özbekler bir süre sonra oynamayınca e, Nail ve Fazıl dayımın çarları çatlıyor ve işte farklı bir ortama geçiyorlar. Fakat anlamadığım bir konu var. İlk bu dayımların hikayesi Kıbrıs'ta başladı. Kıbrıs'ta ne yapıyorlardı? Kıbrıs'ta Kıbrıs'a ne zaman yerleştiler? Onu merak ediyorum. Ve şu anda da iş yerine gizli kaçak olarak Özbek olarak giriyorlar. Ya da şey olarak giriyorlar. Büyük bir ihtimal Cihangir'den Özgen ve Erdin'i oynuyorlar diye tahmin ediyorum. Yani öldürmek için bile ellerinden geleni yapıyorlar.